İşte fındıklar böyle patlıyor. Merhaba arkadaşlar, ben Emre İlhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 16 Nisan Pazar 2023 yılındayız. Bahçemdeyiz ve bahçeme gübre atmaya geldik. Özellikle hep videolarda budama yaptığım bahçemdeyiz. Çünkü burası benim aslında <laughs> tecrübe edindiğim bir bahçe olacak. İnşallah burayı birlikte güzel bir hale getireceğiz. Gelişimini sağlayacağız. Arkadaşlar önceki videolarımda size demiştim ki topraktan uygulama yapmayacağım. Ama organik de tarım yapmak istiyorum. İnceledim, araştırdım. Gördüğüm en mantıklı firma Süpersol firması oldu. Kendilerine mail attım. Sağ olsunlar da geri dönüş yaptılar. Onun neticesinde Umut Bey'le tanıştık. Toprak analizlerimi gönderdim ve bana bir reçete çıkardı. Geçen haftaki videomda biliyorsunuz fotoğraf çekiyordum. Onları da gönderdim.
Ve bahçemizde bu şekilde bir uygulama yapacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Süpersol Kompakt gübresi. %100 bitkisel bir gübre. Bunun içinde neler var? Organik madde %40, organik karbon %20, toplam azot %1,5, suda çözünür potasyum oksit %2, maksimum nem %20 demiş. pH'sı da 6 ile 8 arası demiş. Arkadaşlar bu ne işe yarayacak? Topraktaki mikro ve makro elementlerin alımını sağlayacak ve bitkimizin daha iyi gelişmesini, ağacımızın daha iyi gelişmesini sağlayacak. Ve ben de bunu tercih ettim, aldım ve ocak başına birer kilogram uygulamamı söyledi. İnşallah eşimle beraber uygulayacağız. Bir iki saatte bitirmeyi hedefliyoruz. İnşallah da faydalı olur. Bu gübre pelet bir gübre arkadaşlar. Hemen şöyle açalım. Hemen bıçağımı da getirdim. Şöyle mutlaka sizin de böyle bir bel çantanız olsun. İçine koyun malzemeleri. Tabi açabilirsem. Benim de bu konuda yeteneğim sıfır. Evet. Nedense bugün şansım tuttu. Şöyle bir gübre görüyorsunuz. Siyah bir gübreymiş. Arkadaşlar 1 kilogram uygulayacağız. Şöyle tartımı da getirdim. 2 tane kovam var bu şekilde. Elimin ayarı var mı? Kısmen varmış. Bir de şöyle bakayım bu ne kadar geliyor? 55. Yani birazcık daha koyduk mu yeterli. Şimdi ben bunu bu şekilde aldım. Arkadaşlar kenara koydum. Bir de kalem getirmiştim. Kalemimi de bulayım. Ve şu şekilde çizeceğim. Tam 1 kilo olması için. Şuraya kadar doldursam bizim için kafi olacaktır. Keza bunu da dolduralım. Çünkü iki kişi atacağız bunu. <clears throat> Bu bizim ölçümüz olacak.
Bu şöyle yaptım mı? Bu birazcık fazla mı oldu ne? Yok, tam gelmiş. <laughs> Evet. Tek atışta bu kadar olsa yeterli. Çizgimizi belirledik. Ocak başı 1 kilogram taç iz düşümlerini atacağız. Şöyle bakırlarımı da doldurayım. Burada 350 ocağım var. 345 hatta. Şöyle yukarıdan ufaklardan başlayalım. Bu bahçemde bakın şöyle ki şuralar o kadar ıslak ki çok fazla toprağım su tutuyor. Umut Bey de bunu görmeden bahçeyi söyledi. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle atalım. Evet, tam böyle denk geliyor diyebiliriz. Devam edelim. Evet, gayet de başarılı bir iş çıkardığımızı düşünüyorum. Şu tarafta var mı? Onlar büyük fındıklığa ait. Devam edelim. Aslında şurada bir ocağımız var. Onu da es geçmememiz lazım. Buradaki işte ocaklarım gelişmiş. Buralara budama yapamadım arkadaşlar. Buralara çıkamadım, yetişemedim. Ah, yetişebilseydim keşke. Olmadı.
Oh, fazla kaçtı. Maşallah. Gayet güzel seri gidiyoruz ha. Oh. <laughs> Kova tam denk getirdik. Yağmurla beraber atmamı söylemişti Umut Bey. Şansıma bugün de hava yağışlı, böyle hafiften de atıyor. Biz de bunu fırsata çevirelim dedik. Şuraya atmadık değil mi? Arkadaşlar görüyorsunuz, dünyanın bence en güzel rengi yeşil. İnsanı öyle bir ferahlatıyor ki, öyle bir açıyor ki içini. Yani anlatamam. Böyle bir hayata sahip olduğumuz için şükrediyorum. Mutluyuz eşimle beraber. Buralara geliyoruz, beraber vakit geçiriyoruz, gübre atıyoruz. Şöyle evimizin açtığımız zaman penceremize mükemmel bir manzaramız var. Artık yeşermeye de başladı. Birkaç güne kadar buralar komple yemyeşil olur diye düşünüyoruz. Böyle çok da ekstra bir yere gitmeyi düşünmüyoruz arkadaş. Hani gideceğimiz yer buradan daha ne kadar güzel olabilir diye düşünüyor insan. O yüzden de hep vaktimizi burada geçiriyoruz. Gayet de güzel oluyor. Bunu da söylemeden edemedim. Evet arkadaşlar, şu an bitmek üzere. Sadece şu aşağıki kısım kaldı. Yağmur her an patlayabilir. Gök gürültüsü var. Hafif de çiseliyor. Ve bizim yaklaşık 2 çuvalımız kaldı. Ben dedim ki yağmura yakalanmadan şöyle son kez birlikte gübre atalım. Arkadaşlar, Umut Bey'in bana söylemiş olduğu şey yağmurla birlikte gübreleri atmaktı. Ve ben de yağmurla birlikte gübrelerimi atıyorum. Şu an şöyle siyah incirlerimizi güzelce ocağımızın taç iz düşümlerine bırakıyoruz. 1 kilo şeyimizi aşmadan.
İnşallah da bizim işimiz bittiğinde güzel bir yağmur yağmış olur. Saat 10.30'dan beri buradayız. Yaklaşık kaç saat oldu? 10.30, 11.30, 12.30. Yaklaşık 2,5 saatten beri atıyoruz. Gayet de güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. Yağmurla birlikte atmamız da bize bir fayda sağlayacaktır. Çünkü bunlar pelet gübre arkadaşlar. Pelet, organik ve bitkisel gübremiz. İnşallah fındığımıza fayda sağlayacaktır. Ben öyle düşünüyorum. Fayda sağlayacağına inanıyorum. Birazcık hep beyaz attık. Biraz da siyah atalım. Şöyle yaya yaya atıyorum arkadaşlar. Yaradan Mevlam da birazcık beni bekliyor gibime geliyor. Yağmur yağacak. Sabah geldiğimizde şu arka kısım inanılmaz derece kapalıydı. Yağmur Gölyaka tarafına gitti. Şu an gök gürültüsü de sanki bizden birazcık uzaklaştı gibime geliyor. Ya o kadar seri, ne kadar seri yapmaya çalışsam da bitiremedim. Yani ben 2 saatte bitiririm diyordum. Ama gerçekten öyle olmadı. Maalesef. Bazen her şey hayal ettiğimiz gibi olmuyor. Yağmurun yağmasıyla birlikte zaten görüyorsunuz rüzgar esiyor. Şuraya attıydık sanırım. Bazen attık, evet. Ya benim hevesim organik tarım yapmak. Niyetim o. Tabi maliyetli bir şey. Gerçekten. Yani az buz rakamlar değil. Hani şu an bu gübreyi kaça aldığımı yani söylemek bile istemiyorum. <laughs> Aslında şaka bir yana uygunu aldık. Ama tabi daha öncesinden alınmış bir gübreymiş arkadaşlar. Şu an internette baktığınızda 350-400 TL bandında satılıyor bu ürün. Tabi arzu eden varsa Düzce'de ise ben nereden aldığımı kendilerine iletebilirim. Onlar da temin etmek istiyorsa alabilirler. Arkadaşlar bu gübre her daim atılabiliyormuş. Yani mevsimi, zamanı yokmuş.
Ama tabi yağmurla birlikte atılması daha faydalı olacakmış. Tabi palet olduğu için erimesi lazım. Bir an önce toprağa karışması lazım. Yağmur yağarsa güzel olur. Biz de inşallah yağmur yağar diye dua ediyoruz. Bugün yağışlı gözüküyor. Saat 11 sularında yağış var gözüküyordu. Biz gübreyi atmaya başlayınca yağmur ertelendi arkadaşlar. Şu arkandakini attık mı? Bazen şaşırıyorum. Hangisini attık, hangisini atmadık. Neyse, attıysak da helal hoş olsun. Bir daha atarız. Allah'ın izniyle sıvı gübrelerimizi de sipariş verdik. Onları da bayramdan sonra herhalde Mayıs'ın 10'u 15'ine denk gelir atmamız. Çünkü bayramda kozalak akarı için, görmüş olduğunuz şunlarla mücadele için ilaç atacağız. Süprekal atacağız. İnşallah faydasını görürüz. Çünkü bahçemizde inanılmaz derece çok fazla var kozalak akarı. Bunlardan bir an önce kurtulmamız lazım. Şuraya baksana, köpekler delik deşik etmişler. Arkadaşlar, herkesin kendince bir yoğurt yiyişi vardır derler ya. Herkes farklı uygulamalar yapıyor. Herkes farklı neticeler alıyor. Ama burada kimsenin yaptığını yadırgamıyorum. Herkes farklı doğrular netice. Ama ben nacizane fikrim, ben bilimden yanayım. Bilim ne derse onu yapmak istiyorum. Kendi kafama göre doğaçlama bir şey yapmak istemiyorum.
Sonuçta bu işin uzmanları var. Yıllarını bu işe vermiş insanlar var. Ziraat mühendislerimiz var. Onlar alıp onların ışığı altında ilerlemek istiyorum. Çünkü biz de kendi işimizi yaparken bize gelip danışıyorlar. Biz de biliyorsunuz satış yapıyoruz. Elektronik satışı, profesyonel seslendirme, televizyon vesaire. Herkes bize soruyor. Biz de insanları doğru bir şekilde yönlendirmeye çalışıyoruz. Biz de bu alanda daha yeni sayılırız. Aslında yıllardan beri işin içindeyiz ama yeniyiz diye düşünüyorum. Çünkü bilimsel olarak ilk defa 2-3 seneden beri bu işle uğraşıyorum. Allah izin verirse de bu işte muvaffak olmaya çalışacağız. Evet, bu araya geldik. İnşallah bu arası ve bir aramız daha kaldı. İki aramız kaldı. Belki yetmeyecek. Bir çuvalımız eksik kalabilir. Artık onu da ben de müsait bir zamanda atarım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, son bir çuvalımız kaldı. Havada patlamak üzere. Bir çuval daha atacağım. Hava yağmazsa, yetiştirebilirsem. Bir çuval eksik getirmişim. Keşke bir çuval daha fazla getirseymişim.
Görüyorsunuz. Düzce'de yağış var tahminime göre. Ama burada yok. Rüzgar esiyor. İnşallah burada da yağacak. Arkadaşlar gördüğünüz üzere organik gübremizi fındığımıza attık. İnşallah da faydalı olur. Bu bahçemde uygulama olarak yapıyorum. Diğer bahçemde yapmıyorum. Çünkü burada budamasına varıncaya kadar her şeyini yaptığımı düşünüyorum. O yüzden de burada benim için önemli olan şu an artık besleme ve ağaçların gelişimi. Bu ağaçlarımızı daha da kalınlaştırmak istiyoruz. Allah'ın izniyle İnşallah da muvaffak olacağız. Burası benim gerçekten tecrübe kazandığım bahçe olacak. Yıllar içerisinde hep beraber göreceğiz. Kesinlikle bir anlaşmam vesaire yok firmayla. Gönüllü olarak ben kendim kendilerine ulaştım. İnşallah da faydalı olacaktır. Siz de bu şekilde uygulamalar yapabilirsiniz. Firmaların ziraat mühendisleri size muhakkak yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Eğer derseniz ki sana kim yardım oldu? Umut Bey yardımcı oldu. Kendisine ulaşabilirsiniz. Muhakkak size de faydası dokunacaktır arkadaşlar. Şimdiden herkes kendine çok iyi baksın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ben işime devam edeyim çünkü şu an savsakladığımı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar eve geldik ama ıslana ıslana geldik. Yaklaşık 20 ocağımız falan kaldı. Artık onları da akşama doğru atarım. Şu an çok keyifliyim. Mükemmel bir yağmur yağıyor. Tam gübreyi attık ve yağmur başladı. Şöyle üzerimde göstermek istiyorum. Her tarafım sırılsıklam oldu. Felaket derecesinde. <laughs> Hani bir tabir vardır ya, donuna kadar ıslanma. Gerçekten bugün onu yaşadık. Ama şu an sevinçliyim. Attığımız gübre inşallah fındıklarımıza fayda getirir. Ben eve gidip üzerimi değiştireyim.